İstanbul Ümraniye'de büyük kurum ve kuruluşların mutfakları, silikon kalıplar, pasta yapım malzemeleri ve kalıpları, çikolata eritme ve şelale makine ve ekipmanları alanında faaliyet gösteren bir firmayı ziyaret ediyor ve firma sahibi Özkan Alkan'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Özkan Alkan, İstanbul doğumluyum, bin dokuz yüz yetmiş yedi. Aslen Sivaslıyım. Ümraniye'de oturuyoruz. Sektörde yaklaşık yirmi yıldır çalışıyorum. Bu firmayı da bir altı ay önce hizmete soktuk. Dediğim gibi yirmi yıldır da sektörün içindeyim.
Çok güzel. Peki nasıl karar verdik bu sektörün içerisinde bulunmaya?
Vallahi şimdi şöyle, e, tabii bunlar birazcık ani gelişmeler oldu.
Hı hı.
E, dedik ki artık kendi işimizi yapalım. E, bir anlık bir kararla oldu yani bu iş.
Hı hı.
E, işte senelerin vermiş olduğu tecrübesiyle birlikte böyle bir karar aldık.
Hı hı.
İş hayatına başladık.
İthalat ve ihracat çalışmalarına hız veren firmanın hizmet alanlarını Özkan Alkan'dan öğreniyoruz.
Bizde ağırlıkta işte e, pastane, işte otel, e, ondan sonra hastaneler, hastane mutfakları, e, eğitim kurumları mutfakları, dershane mutfakları, ondan sonra işte e, yemekhane mutfakları, e, işte komple A'dan Z'ye, e, dediğim gibi mutfak malzemeleri, işte A'dan Z'ye imalat kurulumu, e, bunların hepsini yapmaktayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi satışlarımız var dedik. Peki imalatta durumlarımız neler şu an?
Evet, imalatta da şimdi yine aynı e, işte kek kalıpları, işte çikolata kalıpları, işte şeker kalıplarını komple imalatını yapmaktayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili de e, projelerimiz arasında işte çikolata temperleme makinelerimiz var.
Çok güzel.
İşte e, jöle makinelerimiz var. Çikolata rendeme makinelerimiz var. Bununla ilgili şu an Ar GE'deyiz. Ama çok yakın bir zamanda e, önümüzde zaten bir e, iki bin yirmi ikide bir fuarımız var.
Harika.
Onunla birlikte işte e, o fuarda da bu makinemizi sergileyeceğiz.
İmalatlarımızdan bahsettik. İmalat sürecinde önemli konulardan birinin hijyen olduğunu düşünüyorum. Çünkü mutfak sektöründe hizmetlerimizi veriyoruz.
Evet.
Peki dikkat ettiğimiz konular neler bu süreçte?
Evet, biz bununla ilgili gerçekten gıdada e, çalıştığımız için buna çok biz özen gösteriyoruz. Bununla ilgili işte e, İşte sosyal mesafeyi koruyoruz.
Çok güzel.
E, müşteriye giderken bile işte eldivenlerimiz, işte maskelerimiz bununla ilgili takılı oluyor.
Hı hı.
Bütün önlemlerimizi alıyoruz biz bu konuyla ilgili.
Çok teşekkür ediyoruz bu konudaki duyarlılığınız için bizler de size.
Evet. Tüm herkesi de ben bu konuyla ilgili hassas davranması için buradan davet ediyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. İhracatlarımız var dedik. Birazcık da bu konudan bahsedelim istiyorum hemen.
Evet, bununla ilgili e, ihracatımız e, şöyle, e, yani biz yurt dışına şu an için malzeme yolluyoruz ama aracı firmalarla yolluyoruz.
Harika. Hı hı.
Tabii e, sektörde yeni olduğumuz için bazı işte bürokrasileri, şunları bunları onları halletmemiz lazım. E, ama ithalatımız ve ihracatımız iki bin yirmi ikide olacaktır yani.
Harika, çok güzel. Ben imalat kısmından aslında bir şey daha merak ediyorum. Firmalara özel tasarım ürünlerimizi çıkartabiliyor muyuz imalat kısmında?
Evet, e, onlarla ilgili müşterinin talebi doğrultusunda e, özel onların e, kişiye özel mesela firmalarına özel logolu e, herhangi bir e, bir kalıbın e, şeyini, taslağını onların çıkartıyoruz ve sırf onlara iki yıl istediği süre içerisinde onlara patentliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Harika.
E, on, o şekilde e, sunuyoruz.
Çalışmalarımız sürüyor.
Devam ediyor. Evet.
Harika. Peki müşterileriniz kapıdan içeri girdiği andan itibaren onlara nasıl bir hizmet bekliyor burada?
Evet. İlk önce zaten e, müşteri veli nimettir. Müşteri buraya gelir, girer girmez zaten onu bir e, hoş bir şekilde karşılarız.
Çok güzel.
E, zaten o bizim e, muhabbetimizden e, yani o yola çıkaraktan e, bir ticaretimiz başlar.
Harika.
E, çayımızı kahvemizi ısmarlarız. Bir şey almasa bile burada e, hoş bir şekilde onu güler yüzlü göndermeye çalışırız.
Kalitenin ve güvenin önemine değinen Özkan Alkan'dan gelecek hedeflerini öğreniyoruz.
Sektörde bu işi yapan birçok farklı firma var aslında.
Evet.
Bu diğer firmalardan bizi ayıran veya öne çıkaran veya sizleri tercih etmemizdeki en büyük sebep nedir?
E, hizmet.
Çok güzel.
E, burada müşteri e, zamanında e, istediği sürece e, sürede e, ürünün teslimatı bizim için çok önemli.
Yani hızlı ve güvenilir teslimat diyebiliriz.
Aynen öyle, doğrudur.
Çok güzel. Peki ürünlerimizin tedarik süresi e, minimum ve maksimum ne kadar süre içerisinde oluyor?
E, şöyle Minimum bir, maksimum iki üç gününde biz müşterimize teslimatı yapabiliyoruz.
Harika, süper.
Evet.
Peki toptan satış değil de perakende satışlarımızı e, yaptığımız alan direkt firmamız oluyor.
Evet, burası oluyor, doğru.
Müşterilerimiz geldiğinde e, İstanbul Ümraniye'de direkt firmamıza uğrayabilir.
Evet.
Buradan e, perakende ne almak istiyorlarsa da tedarik edebilirler diyebiliriz.
Tabii ki. Evet, burada bekliyoruz müşterilerimizi.
Müşteri memnuniyeti bizim için ne kadar önemli ve bunun önemini birazcık anlatabilir misiniz?
Dediğim gibi yani müşteri bizim için çok önemli. Ee, bu da tabii ki biz bunu e, hizmetle sağlıyoruz ve hijyenle sağlıyoruz.
Harika.
Ee, ve yani istediği gün, istediği saatte müşteri bizi bir daha ikinci bir defa aramaz. Çünkü bilir ki bu firmadan bu ürün zamanında teslim edilir. Bu güvenceyi biz müşterimize verdik.
Harika.
Evet.
Süper. Bu e, aşamada da zaten gayet hızlı ilerlersiniz diye umuyoruz bizler de.
İnşallah, inşallah.
Kurduğumuz markamızla alakalı kısa vadede ve uzun vadede gelecek hedeflerimiz nelerdir?
Evet, ilk önce zaten dediğim gibi yani şu an biz küçük bir şirketiz ama hedeflerimiz arasında tabii daha da büyümek.
Hı hı.
Bununla ilgili işte e, biz bunu e, ihracatla, ithalatla e, daha iyi bir konuma gelip showroom'umuzu büyütmek, orada müşterilerimize daha iyi hizmet vermek istiyoruz.